Sonbaharın gelmesiyle birlikte hanelerde kış hazırlığı başladı. Organik doğasıyla endüstriyel ürünlere göre daha sağlıklı ve lezzetli olarak tanımlanan ev yapımı salça geleneksel bir üretim haline geldi. Peki Gaziantep'linin tercihi ne yönde? Şimdi Kübra Taşkıran'ın özel haberini izliyoruz.
Gastronomi kenti Gaziantep'te salça sezonu başladı. Vatandaşlar hazır salça mı yoksa ev yapımı salça mı tercih ediyorlar diye sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Gaziantep'te kırmızı biber hasadının başlamasıyla birlikte salça yapımı sezonu da hız kazandı. Yaz sonlarında sofralarda eksik olmayan biber salçası bu yılda kent sakinleri tarafından büyük bir özenle hazırlanıyor. Özellikle müstakil evlerin avlularında, apartmanların teraslarında ve bahçelerde kadınlar geleneksel yöntemlerle kendi salçalarını üretmeye başladı. Vatandaşlar hazır salçalar yerine evde yaptıkları salçaları tercih ettiklerini belirtirken, hazır ürünlerin içeriğinde katkı maddeleri ve koruyucular bulunabileceği endişesiyle kendi elleriyle hazırladıkları salçaların hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli olduğunu düşünüyorlar.
Salçamızı yaptık bu sene.
Yaptınız mı? Peki ev salçası kullanıyorsunuz. Neden?
Zaten ev salça, ben hazır hiç almam.
Neden?
Ne bileyim, temiz yapmıyorlar diye. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Yani yıkamadan, açmadan, temizlemeden. Ben yaparken temiz yaparım kendi ellerimle. Ev salçasını hep kullanırım.
Vallahi ben hiç hazır salça yemedim canım. Hep evde yaparım. Yani terasım merasım yok, balkonumda çıkarım yüz kiloyu. Hazırla da katkı var diyorlar. Onun için almam elimden. Biber çektiririm, yaparım evde.
Hazır salça mı tercih ediyorsunuz yoksa ev yapımı salça mı?
Ev yok.
Neden?
Temiz, elimizle yapıyoruz. Ev yapımı.
Neden?
Daha sağlıklı elimden yapıyorum, içmesi oluyor onun için.
Genelde ev yapımı, e, daha hijyenik, kendimiz yapıyoruz. Mesela içerisine herhangi katkı maddesi koymadan mesela daha hijyenik, temiz oluyor yani salça. Genelde tercihimiz kendi yaptığımız.
Ev yapımını çok tercih ediyoruz. Ev yapımı olduğu için ne orijinallik dijital şeydirler. Ama tertemiz yani. Ama fabrikasyon neyin ne olduğu belirsiz. Kimyasal mı var, ne var olduğunu bilmiyoruz. Ama ev salçası daha bizim yanımızdan daha şeydir.